Günaydın.
Günaydın.
Hı? Günaydın hocam.
Arkadaşlarınız nerede Hasan Bey?
Hocam onlar şey... Zeynep çok kötü. Bütün gece kapının önündeki bankta oturdu. Bir türlü de içeri sokamadık. Düşünsenize elbisesini bile çıkartmadı. Gerçi biz ona battaniye verdik. Karşısına soba falan da koyduk ama... Gecenin ayazını keser mi? Kesmez tabii.
Hasan, Zenan'la Ela.
Zeynep'i bırakamadılar hocam. Yani görseniz siz de bırakamazdınız.
Anladım. Neyse sen benim gözümün önünden ayrılma.
Affedersiniz, doktor siz misiniz?
Evet. Buyurun yardımcı olayım. Ayağınıza bir şey mi oldu?
Evet, bir şey oldu. Anlatması çok zor. Yani tuhaf bir şey. Bu ayak bana ait değil. Sanki ölü bir ayak gibi.
Uyuşma gibi bir şey mi?
Hayır, sadece bu ayak benim değil. Bana ait değil. Bakın ben deli falan değilim. Bankacıyım. İyi bir işim var. Çevresinde saygı gören biriyim. Ama artık bu ayakla yaşamak istemiyorum. Onu oradan kesip çıkartacak bir cerraha ihtiyacım var.
Ayağınızı kesecek bir cerraha ihtiyacınız var, öyle mi?
Aha, aha.
Yani son derece sağlıklı ayağınızı kesip atacak birine.
Hı hı.
Sevda hemşire yok mu?
Yok Hasan Bey, duymadınız mı? Ayrıldı o, istifa etti.
Ayrıldı mı? Sevda mı? Yok canım, daha neler. Dün akşam buradaydı.
Evet, bu sabah geldi, istifasını bırakıp gitti.
Sağ ol. Beni istemişsiniz hocam.
Hı. Acildeki şu hasta için psikiyatriden konsültasyon istiyorum. Sanırım vücut dismorfik bozukluğu var, üstelik ileri derecede.
İnanmıyorum. Bacağını kesmenizi mi istiyor?
Evet. Kendisine ait olan son derece sağlıklı ayağını kesip çıkarırsam çok daha mutlu olacağına inanıyor.
Ben bununla ilgili bir film seyretmiştim. Adam ayağını kesmesi için bir doktoru kaçırmıştı. <laughs> Siz ne yapacaksınız peki?
Keseceğim Hasan ve size yedireceğim.
Sizin de tahmin ettiğiniz gibi vücut dismorfik bozukluğu var. Daha önce ayağını kesmeleri için başka hastanelere de müracaat etmiş. Şu anda ayağından kurtulmak için çok aceleci. Onun bu depresif durumu için birkaç ilaç yazdım.
Sadece bu kadar mı? Adam sağlıklı ayağını kestirmek istiyor. Biz ona sakinleştirici mi vereceğiz? Psikoterapi programını almayı düşünmüyor musunuz?
Yapabileceğimiz bir şey yok. Psikoterapiye yanaşmıyor. Kolay gelsin.
Ne manyaklar var ya.
Hastaların kablolarını kesen manyaklara ne demeli Hasan Bey? Peki bunu yapan manyağa yardım eden manyaklara? O yüzden çeneni kapa. Çünkü kimsenin akıl sağlığı ile ilgili yorum yapabilecek durumda değilsin.
Fikret Hanım.
Ne oldu hastaya?
Parmağını testereyle kesmiş.
Tamam, travma odasına alın.
Tamam Fikret Hanım.
Hasan sen ilgilen, ben geliyorum.
Hadi.
Bakın benim hemen gitmem gerekiyor ama psikiyatri doktorumuzla size yardımcı olabileceğini düşündüğümüz birkaç ilaç yazdık.
İlaç falan istemiyorum ben. Benim ameliyat olmam lazım, tamam mı? Bir cerraha ihtiyacım var. Bana bir cerrah bulun.
Bakın Timur Bey, ben bir cerrahım ama maalesef ne ben ne de bir başka arkadaşım bu istediğiniz şeyi yapamaz. O yüzden lütfen şu ilaçları alın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.